Ayağımızı taktık. Çanağımızı monte ettik çatıya. Şimdi L N B'mizi ayarlayacağız. Anteni ayarlayacağız birazdan. İkinci bölümde görüşmek üzere. Evet. İkinci bölümdeyiz. Ee, şu anda ayarımızı yaptık.
Kandil özel duası Profesör Doktor Nihat Açıkel.
Televizyonumuzu gösteriyor. Güzel. Yayınımızı aldık. Evet. Kardeşimiz hayırlı olsun. Şimdi kabloları çekeceğiz birazdan. Evet, kablomuzu çektik. Şimdi L N B'ye bağlıyoruz. Evet, çatıdayız şu anda. sekizli L N B kablomuzu çektik. Şimdi bunları bağlıyorum. Evet, kablomuzu bağladık, kablolarımızı. Şimdi aşağıya iniyoruz. Yayını açmaya. Hadi kolay gelsin.